Cumanızı kutlarım. Ellerinizden öperim.
Allah razı olsun.
Hocam benim de eşimle alakalı sıkıntılarım var. Eşim kardeşleriyle ortak. Hocam durumları da iyi, para da kazanıyorlar hocam. Diğer kayınlarım evini aldı, arabasını aldı, durumları iyi, gayet de güzel yaşıyorlar hocam hayatlarını. Ama bize gelince eşim para vermek istemiyor hocam. Yani evin geçimini sağlamak istemiyor yani. Para vermek istemiyor. Kardeşlerine gidiyor, veriyor hocam. Neyi varsa kardeşleri için. Bana gelince hocam hep cimrilik peşinde yani. 1 lira bana verse onu zarar ettim zannediyor.
Allah Allah.
Benim de evimin geçimi var, çocuklarım var hocam. Ben bu durumdan çok rahatsızım. Bazen yeri geliyor eşime beddua da veriyorum. Yani günaha mı giriyorum? Nasıl eşime dua etmeliyim hocam? Yani adamın bize karşı hiçbir şeyi yok yani. Ki adam da yani 47 yaşında bir insan. Yani hani bize karşı hocam çok sorumsuz. Ne varsa kardeşleri için. Kardeşleri de hocam yani gayet güzel yaşıyorlar. Yani evini almışlar, yatırımlarını yapmışlar. Yani hocam şaşırdım yani ne yapacağımı bilmiyorum hocam. Bana nasıl bir duada bulunursunuz? Neler söylersiniz? Ellerinizden öperim, iyi yayınlar dilerim.
Değerli kardeşimiz, eşiniz tabii bu tavrıyla yanlış ediyor. <clears throat> En değerli sadaka kişinin yakınlarına verdiğidir. Yani en yakını eşinden, evladından başlayacaktır. Onları bırak bir tarafa, git diğerlerine hassasiyet göster, ilgi göster. Dediği gibi 1 lira verse bunu çok verdim zannediyor ve cimrilik duyuyor. Ve ama siz hele bedduadan vazgeçin bir kere. O beddua, kötüye beddua etme, daha kötü olur, başına bela olur. Yani dua etmek, Ya Rabbi ıslah eyle, Ya Rabbi. Ya Rabbi bu kulunu doğru yola getir diyerek dua etmemiz lazım. Beddua değil. Anlaşılan eşinizde güzel duygular var. Bakın kardeşlerine sahip çıkıyor. Kardeşlerine hassasiyet gösteriyor. Ama daha yakında olan eşi var, çocukları var. Ona bu hassasiyeti göstermiyor. Yani demek ki iyi özellikleri olan birisidir eşiniz. Siz o yüzden kırılıp, gücenip de beddua yoluna gitmeyin.
Beddua etmeyin diyorsun.
Dua edin. Dini irşada da ne kadar işte ihtiyaç vardır.
Kocanızın bu bilgilerde eksikliği vardır. Ondan bunu yapıyor. Bunları duysa, bilse demek yanlış yapıyorum, doğruya geleyim diyecektir.
Hocam haftalık harçlık verse ne olur değil mi yani? Hanımefendinin ihtiyaçları var. O da insan sonuçta.
Tabii.
O da harcamalar yapacak.
Tabii.
Aylık ya da haftalık harcama ver ya da günlük harcama ver.
Tabii. Tabii ya.
Yani limiti geçerse, aşarsa de ki ya hanım sıkıntıya sebep oluyor senin harcamaların de.
De.
Ama onun dışında öncesinde bir ver.
Belli ki bazı ihtiyaçları bu hanım karşılayacak.
Evet, evet.
Dediğin gibi ona havale et.
Evet.
Hanımefendi şu sana para, sen de şu işleri al, tamam.
Haftalık şu senin paran dese ne olur yani?
Ya daha iyi.
Hocam şimdi bakın bir sürü soru geliyor bununla ilgili. Diyor ki izleyicimiz, benim de eşim çok cimri, bana para vermiyor. Ben de kendisinden hocam cebinden diyor çaktırmadan alıyorum. Buyurun.
Bu olur. Bu yetkiyi de Peygamberimiz vermiş. Ya nasıl? Bakın Ebu Süfyan'ın hanımı geliyor, ya Resulallah benim kocam çok cimri diyor. Ben ne yapayım diyor Peygamberimiz de, yani haddi aşmayacak şekilde, normal ihtiyacı karşılayacak şekilde o cimri kocayın cüzdanından alabilin diyor ya.
Buyurun. Ne yapsın şimdi hanımefendi?
Evet, doğru.
Buyurduğunuz gibi o ihtiyaçları gidermek için, alışveriş yapabilmek için.
Böyle haddi aşmayarak yani ihtiyaçları karşılamak üzere alabilir.
Evet. Hocam alabilirsiniz dedi. Çok soru var bununla ilgili. Hocam alabilirsiniz diyor. Hatta aşmadan alabilirsiniz dedi. Peki devam edelim. İkinci şifre az sonra. Yine bir video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Hocam hayırlı cumalar, cumalarınız mübarek olsun. Sizleri severek izliyor ve dinliyorum. Benim şöyle bir sorum olacaktı. Ben üniversite 3. sınıftayken Isparta'da okuyordum ve ben Manisa'da yaşıyorum. Amcam vefat etti. Akşam vefat etti. Ben sabah cenazesine geldim. Cenazeye geldiğimde cenaze yıkanmış, kefenlenmiş ve mezarlığa götürülmek üzere hazırlanmış. Ben de o zamanın verdiği üzüntüyle biraz da acemilik var. Cenazenin o üzerindeki yeşil örtüyü kaldırdım. Bakabilir miyim dedim imama. O da bakabilirsin dedi. Amcamın saçlarını okşadım. Ve o anın özlemiyle, bir de ölürken benim ismimi falan sayıklamış. O anın özlemiyle ben amcamı saçından öptüm. Daha sonra benim içimde bir vesvese oldu. Acaba amcama bu öptüğümden dolayı hani yıkanmış bir insan, sonuçta mahremim değil ama ona azap var mıdır? Çok hani tövbe ettim ama bu bende bir vicdan azabı olarak kaldı. Hocam bununla ilgili sizin düşüncelerinizi almak istiyorum.
Evet.
Yani ne amcasına ne kendisine azap olmaz. Amca baba yerindedir. Yani bakın sevgili Peygamberimiz vefat ettiklerinde Hazreti Ömer Efendimiz Peygamber ölmemiştir.
Hazreti Musa'ya da öyle bir baygınlık geldi. Onun gibi bayılmıştır. Öldü diyenin başını uçururum. Elinde kılıç böyle.
Kabullenemiyor yani.
Kabullenemiyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de yakın bir köye gitmişti. Ona bir atlı koşturuldu. O geldi. Sevgili Peygamberimizin bulunduğu yere girdi. Üzerindeki perdeyi kaldırdı. Nur fışkıran alnından öptü. Anam, babam feda olsun. Ya Resulallah, mematın da hayatın kadar güzeldir dedikten sonra perdeyi kapattı. Yani demek ki bakın Hazreti Ebu Bekir Efendimiz sevgili Peygamberimizin alnından öpüyor. Bu kızımız da amma babası, amma amcası diyelim ki alnından veya saçından öpmüş, ne ölenin vebali olur ne de öpenin vebali olur.
Vedalaşıyor. Hı hı.
Mevla rahmet eylesin.
Evet. Yani yıkandığı için acaba işte yıkanmadan önce mi bunu yapsaydım diye kendini tereddüt ediyor.
Yok efendim, ama yıkanmazdan önce, ama yıkandıktan sonra hiçbir mahsuru yok.
Ya da kefeni açılmış. Mahsuru yok. Vedalaşmanızda bir sakınca yok diyor hocam.
Tamam, doğru efendim
Evet. Şimdi muhterem hocam, geçen hafta hocamız tadil erkanı anlattı. Burada görüntülü olarak. Tabii orada bir erkek görüntülü olarak anlatmıştı. Ali Bey yardımcı oldular bize ama çok da şey aldık sonrasında. Ya işte hanımefendiler ya sitem ettiler. Hani kadınları da keşke izah etseydi hocam.
diye.
Biz namaz kılarken nelere dikkat etmeliyiz dediler. Biz de bu eleştirileri dikkate aldık. Bu kez de kadınların namaz kılma şekillerini görüntülü olarak hocamız anlatacak.
Gayet.
Hocam ekrana geldi, büyük ekrana.
Tamam efendim.
Sizi tekrar ayağa rica edelim. Şimdi tadil erkandan mı başlayalım sevgili Emre? Nereden başlayalım? Tadil erkan. Kadınlarda tadil erkan nasıl olmalı diye soralım ve hocama sözü bırakalım. Hocam buyurun.
Bir yazı tahtası olsaydı Muhsin Bey, hemen bir zahmet,
Yazı tahtası. Mustafa Bey. Ha, bir yazı tahtası orada var zaten, hazırda varsa onu buraya alalım yazı tahtamızı.
yani Rabbimiz bakın namaz ibadeti, değerli seyircilerimiz, اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ ve يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ.
Ağır mı?
Onlar o müminler ki gayba iman ederler ve namazı da hakkıyla kılarlar.
Evet, orada bir yerde dursun.
Ve yusallûne salate değil, ve yukîmûne salate.
Evet, tamam.
Şu yazıyor değil mi? Ha. Şimdi bakın, Adem kelimesi nasıl yazılır? Şöyle uzun bir elif, bir de beli bükük dal, bir de yere yatık mim. Adem olabilmesi için, bu Mevlana'nın izahı, benim değil. Elif gibi kıyam, böyle kıyamda duracak. Dal gibi rükû olacak. Mim gibi secdesi olacak. O zaman Adem olur. Yoksa adam olmaz. Adam olması için namaz kılması lazım. Hayıftır alemde şahiken geda olmayasın. Secdeler eyle ki merdudu huda olmayasın. Sarayın sultanısın, kainatın göz bebeğisin, eşrefi mahluksun, ekmeli mevcutsun. Ama bir göreve birisi verilir de görevin gerekliliğini yapmayacak olursa atarlar. Sarayda sultansın ya. Sultanken kapıcılığa düşmeyesin. Sultan II. Beyazıt ne diyor? Şu baş kim sana secde eylemeye, seri şah ise ziri pa yaraşır. Padişah başı ise bile ayak altında çiğnenmek yakışır. Yani cehennemin kapısına bir kısım insanlar geliyor. Ma selekekum fi sakar. Ne oldu da cehennemin kapısında toplandınız? Kalu lem neku minel musallin. Biz namaz kılmazdık. Ve lem neku nut'imul miskin. Fakirleri de doyurmazdık. Ve kunna nukezzibu bi yevmiddin. Ya gidip de gelen mi var ya, bırak gününü gün et derdik. Hatta etanel yakin ya. Allah Allah, bir de baktık ki ölüm geldi. Bu kadar yakın olduğunu da hesap etmiyorduk. Fema tenfe'uhum şefaatü şafi'in. Böylelerine kimin şefaati fayda verecekmiş? Kur'an'da geçen ayeti kerimeler bunlar. Feveylün lil musallin ellezine hum an salatihim sahun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.